Çocuklarda en sık görülen astım tipi alerjik astımdır. Yetişkine göre daha sık oranda karşılaşılmaktadır. Alerjik astım derken özellikle inhaler ajan dediğimiz, yani solunum yoluyla alınan ajanlara karşı oluşan astımı kastediyoruz. Burada çayır, çimen, ot polenleri, ev tozu, diğer bir adıyla akarlar, kedi, köpek tüyü gibi hayvan tüyleri ya da mantarlar, bunlara karşı oluşan alerji astımı tetiklemektedir. Örneğin bir kedi alerjisi olan bir çocuk kediyle karşılaştığında, kedi tüyüyle ya da bir kediyi sevmeye kalktığında o tüyün solunması ile birlikte, bazen de dokunarak temasla da bu olabilmekte, astım atağı tetiklenebiliyor. Özellikle bahar aylarında, ilkbahar ya da sonbaharda e, polenlerin, ağaç polenlerinin ortaya çıkmasıyla birlikte alerjik astımı olan çocuklarda astım tetiklenebiliyor. Gerek astım atağıyla karşımıza gelebiliyor, gerekse de mevcut olan astımın da tedaviye yanıtsızlıkla karşılaşabiliyoruz. Bu gibi durumlarda mutlaka hekime başvurmakta fayda var. Ek tedavi yöntemleri olabiliyor ya da çocuğun astıma eşlik eden bir alerjik riniti, konjüktiviti bulunabiliyor. Onu da tedavi ettiğimiz zaman, ki bahar döneminde tetiklenmekte, astımı çok daha rahat atlatabilmekte bu çocuklar. Kedi ya da köpek tüyüne karşı alerjisi olan çocuklarda bazen mecburen bir süreliğine de olsa ayırmak zorunda kalınabiliyor. Böyle durumlarda ailelerimizin bize en çok sorduğu bir soru, acaba hayvanı çocuktan ayırdığımızda ya da evden gönderdiğimizde, başka bir yuva bulduğumuzda bunun etkileri ne kadar sürede geçer? Yaklaşık altı ay. Yani o tüylerin, kedi tüyünün, hayvan tüyünün evden temizlenmesi, her ne kadar temizlik yapılsa bile tamamen ortadan kalkması bir altı ayı buluyor. Astım tedavi edilmezse, eğer ki ağır astım atağı geçirilecek olursa sonu yoğun bakım ya da ölümle sonuçlanabilir. Ağır astım atağına girme riski her zaman bulunmakta. O yüzden astım tedavisiz bırakılmaz. Ya da her öksürük, her astım atağı çocuğun akciğerlerinde kronik bir hasara neden olabilir. Yani tedavi edilmediği takdirde geçirilen her atak gitgide akciğerlerde zarar, hasar bırakmakta ve remodeling dediğimiz akciğerde yeniden bir yapılanmaya neden olur. Ama tedavi altında, tedavi ile kontrol altında tutulduğunda ise böyle bir tabloyla karşılaşmamaktayız. Aynı zamanda tedavisiz bıraktığımızda düşünün ki bir çocuk sürekli öksürüyor. Yani atak geçirmiyor ama iki ay, üç ay kış döneminde her gece öksürüyor, sabaha karşı öksürüyor. Dolayısıyla düzensiz bir uyku uyuyor, yeterli oksijen almıyor, aile uykusuz kalıyor, aile içerisindeki ilişkileri dahi etkilemekte ve çocuğu ve aileyi mutsuz kılmaktadır. O yüzden astım tedavisi mutlaka yapılmalı ve bu tedaviyle birlikte çocuğun düzenli uyku uyuması, sağlıklı beslenmesi ve okul devamının sağlanması son derece önemlidir. Astım tedavisindeki esas amaç astımlı çocuğun da her çocukta olduğu gibi sağlıklı bir şekilde günlük hayatına, okul hayatına arkadaşlarıyla olan ilişkilerine ve spor yaşantısına devam edebilmesini sağlamaktır. Yani çocuğun sağlıklı bir ömür geçirmesi bizim ana hedefimizdir. Ataksız bir hayat geçirmesi ana hedefimizdir ve bu şekilde akciğerleri oluşabilecek bir kronik hasardan korumak bizim astım tedavisindeki ana hedefimizdir. Ee, anne sütüyle beslenmek astımda olduğu gibi diğer birçok hastalıkta da tüm dünyada kabul gören en önemli korunma yöntemidir, en önemli etkin beslenme şeklidir. Yine bunun yanı sıra aşırı kilo alımına neden olan, obeziteye neden olan fast food tarzı yiyeceklerle beslenmenin de astım riskini, astıma yakalanma riskini artırdığı yine gösterilmiştir. Astım hastalarına günlük iki iki buçuk litre su içmeleri önerilmelidir. Beta karotenin de özellikle egzersizin tetiklediği astım ataklarında yararlı olduğu gösterilmiş. Beta karoten içeren başlıca gıdalarda marul, ıspanak, havuç, balkabağı gibi sebzeler olmaktadır. Yine E vitamini de güçlü bir antioksidan olduğu için astım tedavisinde ya da astımlı çocukların tüketmesinde önerilen bir vitamindir. Bu da yeşil yapraklı sebzelerde, kabuklu kuru yemişlerde, ceviz, fındık gibi bol miktarda bulunur. Astım tedavisi bağımlılık yapar mı kullanılan ilaçlar? Hayır, herhangi bir bağımlılık yapıcı etkileri yoktur. Hatta inhaler dediğimiz solunum yoluyla kullanılan ilaçların emilim oranları son derece düşüktür. O yüzden yan etkiden korkarak ilacı kullanmayıp çocuklarımızın bilakis kronik bir hastalıkla karşı karşıya kalmalarına neden olmak son derece tehlikelidir.